Paşa Bulvarı, Melikgazi Belediye yan yol, alkollü sürücüyle alakalı. sekiz yüz otuz beş merkez sekiz yüz on altı. Oldu. Melikgazi Kaymakamlığı olarak iletmiştiniz. Melikgazi Belediyesi önüne geçiyorum. sekiz yüz kırk sekiz merkez kırk sekiz üç yüz on altı Mevlana Mahallesi Tepeci Düğün salonu ve çevresinde araştırıldı. Herhangi bir çağrıya
Kayseri İl Ambulans Servisi altmış istasyon, sekiz yüz otuz altı personel, doksan sekiz ambulans, kara ambulansı ve bir helikopter ambulans ile Kayseri'nin de hastane öncesi acil sağlık hizmetlerinin sunumunu gerçekleştiriyor. Geçen yılın başında seksen altı olan ambulans sayımız bu yıl katılan on iki ambulansla doksan sekize ulaşmış durumda. Bakanlığımızın ilimize on iki ambulans tahsisi oldu. Bu durumdan dolayı çok memnunuz. iki bin yirmi beş yılı Kayseri'de hastane öncesi acil sağlık hizmetleri açısından çok yoğun çalışarak geçti. Ee, çok şükür ciddi personellerimizin yaralandığı bir kaza olmadığı için memnunuz. Ee, geçen yıl üç yüz altmış iki bin e, acil yardım çağrısı aldık. Bu çağrıların yüz altmış yedi binine ambulans görevlendirmesi gerçekleştirildi. Ve bu görevlendirmelerle de yüz yetmiş dört bin vatandaşımıza hastane öncesi acil sağlık hizmeti sunduk. Bu yüz altmış yedi bin vakanın bin yirmi ikisi maalesef asılsız çağrıydı. Ekiplerimiz olay yerine ulaştıklarında herhangi bir hasta ya da kazayla karşılaşmadılar. Bizim için çok kıymetli zaman. O yüzden vatandaşlarımızın bu şekilde meşgul etmemesini talep ediyoruz yüz on ikiyi. Türkiye'de on yedi ilde e, helikopter ambulansla sağlık hizmeti sunuluyor. iki bin dokuz yılından beri de ilimizde konuşlanmış bir helikopter ambulansımız var. E, iki bin yirmi beş yılında yüz seksen bir vakaya helikopter ambulansla müdahale edildi. Hem il içinde hem de bölgemizdeki vakalara. Ayrıca sevk vakalarında da destek olduk diğer illere. beş e, hastanın da uçak ambulansla diğer illere naklini sağladık. iki bin yirmi altı yılında da bu yıl yaptığımız gibi hizmet içi eğitim, modül eğitimlerimize devam etmeyi planlıyoruz. Ayrıca yeni açmayı planladığımız iki istasyonumuz var. En kısa zamanda onları da Kayseri şehir merkezinde faaliyete geçirmeyi planlıyoruz.
Yani.